Selam arkadaşlar. Bugün Akinator'u kendime, yani kendime Akinator'a soracağım. Bakalım beni bilebilecek mi? Bana meydan oku diyorum. Hemen başlayalım. Bakalım beni bilebilecek mi? Karakterin kız mı? Evet. Hmm, karakterin Türkiye'de mi yaşıyor? Evet. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. <laughs> Yok. Karakterin seni tanıyor mu? Evet diyeyim. Ee, benim çünkü değil mi? <laughs> Karakterin hiç evlendi mi? Hayır. I-ı. Karakterin senin annen ve babanın çocuğu mu diyor. Evet. Bakayım. Karakterin seninle aynı yaşta mı? Evet. Allah'ım. Karakterin YouTuber mı? Yani YouTube videosu çekiyorum. O yüzden evet diyeceğim. Yani YouTuber'ım. Daha abonem olması da var. Hayır. Karakterin bir televizyon şovunda mı? Hayır. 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 Aa, bildi. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Başka Akinator'a başka kimleri sorayım? Bana söyleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.